Merhaba arkadaşlar. Ben Ercan Aydın. Yine popüler oyunlardan biriyle beraberiz. Konuşan Kedi Tom'un koşu oyunu çıkmış. Run oyunu. Yine koşarken altın toplayacağız. Hemen beraber oynayalım istedim. Ben biraz oynadım. Şimdi kaldığım yerden beraber devam edelim isterseniz arkadaşlar. Bakın bakalım. Beğenecek misiniz? Evet, oyunumuz başlıyor. Sağ, sol ve yukarı aşağıya gideceğiz. Evet, çok heyecanlı. Yalnız çok çabuk hızlandı bu oyun. Evet. Mıknatısı aldım. Bütün altınlar benim artık. Mıknatıs sayesinde bütün altınlar bana kendisi geliyor. Hop. Evet. Eğildik. Zıpladık. Sağa kaçtık, sola kaçtık. Trenlerden kurtulduk. Bakalım. Etrafta dikkat çeken o kadar çok şey var ki. Altınları zor takip ediyorum. Ama gördüğünüz gibi hiç de kaçırmıyorum sanki. Puanım da bayağı oldu. İyi. Evet. Oldukça güzel, keyifli bir oyun. Kedicik de çok keyif alıyor. Evet, bir kask aldım. Kaskla ilerliyorum. Kask ve mıknatısım var. Artık birazcık güvencem var gibi. Bakalım. Bizi neler bekliyor. Hop. Eğil. Oho. Önden bir kedi, kedi daha koştu ama onun neden koştuğunu anlayamadım. Onu mu yakalamaya çalışıyoruz yoksa? Benden mi kaçıyor? Trenlerin üstünden devam. Evet, tünele girdik arkadaşlar. Karanlıktan renkli bir gökkuşağına çıktık. Gökkuşağı mı bu? Eflatun, mor, mavi. Oo, ateş ediyorum. Ateş özelliğim geldi. Kanatlarım geldi. Uçuyorum. Çok güzel. Çok değişik. Evet. Yalnız ateş özelliğim gitti. Demek ki kısa bir süreliğine onu bana verdi. Bana ilginç gelmişti. Aha. Yeniden ateş özelliği geldi. Evet.
Konuşan kedi Tom artık koşuyor. Konuşan kedi Tom artık koşan kedi oldu herhalde. Altınları topluyor. yüz yetmiş bin küsür puanım oldu. Bakalım oyun nerede bitecek acaba? Evet, mıknatısı yeniden buldum. Sanki oyun baştaki bölüme mi yeniden geri geldi? Evet. Size el sallıyorum arada arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi kediyle? Fazla gözlerimi ekrandan ayıramıyorum çünkü oyun çok hızlandı. Evet, uçağı aldım. Şimdi uçmaya başladım. Sokağın üstünden uçarak ilerliyorum. Evet. Çok da güzel bir müzik bana eşlik ediyor. Oyun çok keyif verici. Aha, paraşütle aşağı indi. Çok ilginç. Evet, tünelden devam. Bakalım bu sefer nereye çıkacak? Yine trenlerin üstünden devam ediyoruz. Puanımız iki yüz bin oldu. Kaça kadar ilerleyeceğiz acaba arkadaşlar? Hadi yorumlara yazın bakayım. Ercan Aydın bu oyunda da usta mı? Nereye kadar ilerleyecek? Aha, kask. Hop. Evet. Ah. Neyse, kask gücüm gitti en azından. Kask olmasa yanmıştık. Çok hızlandı oyun. Artık takip etmekte oldukça güçlük çekiyorum. Oo. Tren vagonlarından bir tanesine bindim. Yani küçük bir vagon sepetine bindim. Onunla ilerliyorum şimdi. Altınları da kaçırmak istemiyorum ama çok tehlikeli olmaya başladı bu yolculuk. Evet. Eğildik. Çok güzel. Devam ediyoruz. Allah, diğer tarafta çok güzel bir çarpı iki vardı, onu kaçırdım. Ama olsun. Hadi konuşan kedi Tom. Şimdi koşma vakti. Burada yanmak istemiyorum. Ah. Oldukça ilerledim arkadaşlar. Yani daha önce de oynamıştım bu oyunu sizinle. Oynamadan önce denemek için oynamıştım. Bu kadar ilerleyememiştim. Şu anda iki yüz elli bini geçtim. Hop. Allah.
Şu an çok zorlaştı. Evet, yeniden uçak aldım. Burası biraz nefes aldırdı bize. Şehir değişti. Kaç kilometre koştum ya. iki yüz seksen binleri geçtim arkadaşlar. Artık otomatiğe bağladım. Kendisi gidiyor. <laughs> Allah. Çok dalga geçmeyelim. Başımıza bir iş gelmesin buralarda. Evet, yine tünelden. Öndeki kedi altınları döke döke gidiyormuş. Ancak görebildim arkadaşlar. Bana altın döke döke gidiyor. Altınları bana o bırakıyor. Hop hop, güzel bir manevra. Evet, kaskı aldım. Kaskı almak artı bir hak demek. Bir yerde yandığım zaman en azından oyun bitmiyor arkadaşlar. Bu demek oluyor ki birazcık daha beraber oynayacağız. Aha, kaskın süresi doldu. Bir yere çarpmasam bile kaskın süresi varmış demek ki. Kask kendiliğinden kayboldu. Eğleniyor muyuz arkadaşlar? Oyun çok eğlenceli. Bunun gibi birçok oyun çeşidi var ama bu kediciğin ilk defa bu oyununu oynuyorum. Havadayken de yön değiştirebiliyorum ya. Çok iyi. Yeniden neredeyse bana altın döken kediye yetiştim ya. Evet. Bunlar nasıl otobüs mü? Allah. Evet. üç yüz yirmi yedi bin high score. Yüksek skorumu yaptım arkadaşlar. Ama epeyce yordu beni bu oyun. Ama çok güzeldi. Çok eğlenceliydi. Sizinle birlikte oynamak çok güzeldi. Diğer videomda görüşmek üzere. Oyun videomda görüşmek üzere. Sürçülisan ettiysek affola. İyi eğlenceler.